Bir kadın tanıdım. Sürekli dertli ve kederli. Bazen de gözlerinden yaşlar geliyordu. Kadını her sabah aynı yerde görüyordum. İçimden diyordum acaba ne acılar çekmişti diye. Belki de hayattan çok darbe yemiştir. Ya da hayat ona türlü türlü oyunlar oynamıştır. Hep yanına gidip sormak istemişimdir neyin var diye. Bir gün yanına gittim ve sordum neyin var diye. Anlatmak istemedi. Lütfen beni yalnız bırakın dedi. Ben de sonunda onu ikna ettim. Çorbacıya gittik beraber. O anlattı, ben dinledim. Çok ağır travmalar yaşamıştı. O anlattıkça ben de üzüldüm kadının haline. Kadın severek evlenmiş olup eski eşinin yüzünü sonradan öğrenmişti. Kadın evliliği boyunca zulüm görmüş olup çocukları için bu çirkin evliliğe asla son vermemiştir. Her zaman derim, birinin hayatını mahvedeceksen eğer asla sevgi numarası yapmayacaksın bu hayatta. Asla bu çirkin evlilik işine girmeyeceksin. Kadının anlattıklarından sonra şok oldum. Bir insan nasıl olur işkenceler yapar bir kadına? Belki de adam korkağın tekiydi. Gücü sadece savunmasız bir kadına yetiyordu. Kadına kendisine yardım edeceğimi söyledim. Kadın bu durumdan çok memnun kaldı. Gerçekten çok acı bir tabloydu kadının yaşadıkları. Çok çaresiz durumdaydı. Herkesin hayatı aynı değildir. Her insanın kaderi farklı yazılmıştır. Kimisi güzel hayat sürerken kimisi acı hayat sürüyor.
Kadına yardımcı oldum. Sonunda çocuklarına kavuşmuştu. Çocuklarının yanına almış, o cani heriften kurtulmuştu çocuklar. Çok uzun zaman olmuştu. Aradan beş yıl geçmiş olup kadını tekrar görmüştüm. Yanında biri vardı. Çok mutluydu. Gözlerinin içi gülüyordu. Tabii yanında biri olduğu için tanımamazlıktan gelip gitmiştim. Ama o beni birden fark etti. Bana seslendi. Ben duymamazlıktan geldim, yoluma devam ettim. Yine seslendi kadın bana. Bu defa dönüp baktım. Yanındaki eşiydi ve çok mutluydu. Aradığı aşkı bulmuştu sanki. Beni anlattı eşine. Yardımlarımı anlattı. Adam her şey için teşekkür ederim dedi. Sizin için ne yapabilirim dedi. Ben ise her şey için teşekkür ettim. Sadece insanlık görevimi yerine getirdim dedim. Ve sonra ayrıldık. Bir yandan sevinmiştim kadın için. Çünkü her sabah ağlayarak gördüğüm kadın bugün ise mutluydu. İşte hayat böyle hikayelerden ibarettir. Ya acı çekersin, sonradan mutlu olursun ya da acı çekmeye devam edersin. Hayat işte oyundan ibaret.